Bak.
Çeksin ya, ben onu biplerim. Geldi.
Balon mu?
Balon.
Şerefsiz ya. Asistan almış. Yok abi be. Güzel boyama. <laughs>
<laughs> Ama bunları salıyoruz abi.
Tam yemelik ya.
Bu boyları salıyoruz.
Tam yemelik.
İyi, şeye zarar vermemiş.
Ben ağzını yüzünü sikeyim.
İyi güzel. En azından şeyi yedirtmemiş.
Tabii bir şey söyleyeyim mi? İstire bunlar.
Balığın garantili meramıza hoş geldiniz.
İstireyi alacağız şimdi.
Hadi bakalım.
İstire dediğiniz ne oluyor?
Sabah tuttum ya ben.
Demin geldi ya.
Ha.
Züber diyorlar, şey diyorlar.
Züber. Şeytan. Züber.
Plaka giridası farklı. O değil ama.
Plaka gridesi de diyorlar istireye. Biz burada istire diyoruz.
Neyse.
Antalya'da plaka gridesi diyorlar.
Ya gidip.
Hop aldı.
Aldın mı?
Aldı.
Harikasın.
Seni mi
Ne attın sen?
Yo, beni aldın, beni aldın.
aldım?
Allah kahretmesin. Tüh. Beni aldın değil mi?
Sevindiydim ya.
Aa,
Akarken attık ya. Gramajlar da farklı. Dur bakayım. Ben mi çekeyim? Yok, ikimiz de çekelim.
sen çek beni yorma ya.
He, öyle olmaz.
<laughs>
Direkt balon kaptı.
Aha saldı.
Kafalara bak, kafalara bak.
Saldı mı lan?
Nasıl saldı ya?
Veya kopardı şeyi. Saldı mı?
Ya da kesti kopardı ya da saldı. Artık bitti gitti.
Boş geliyor ya.
Eşşoğlu eşek.
Boş mu geliyor?
Ha.
Kopardı ya şeref.
Hadi.
Hadi bakalım. Gel bakalım.
Ne geliyor? Gözüktü mü?
Güzel basıyor.
Yazılı mı yoksa ya?
Bilmiyorum ki.
Palaz mı? İki tane.
İki tane mi?
Ya da ikisi yan yana. Palaz da olabilir. Kuzu palazına benzetiyor.
Aynen AK o zaman.
Arkasında bir tane daha var galiba mı yoksa?
Ya ikisi birden girmiş ya da peşinden geliyor.
<laughs>
Yok yok yok. Abi kuzu palazları.
Oh, kuzu palazları var. Evet, çok güzel.
Of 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 of.
Müthiş müthiş. Daha devam var.
Çok güzel.
Jig'le devam et.
Var var, dolu dolu.
Var var.
Eğlenceye bak.
Evet. Bunu salıyoruz tabii ki de. Şöyle bir.
Çok güzelsin be.
Kameraya çek abi.
Güzelsin be. Çok güzelsin be. Dur, dur bakayım, dur bakayım.
Şunu atıyorum abi.
Tamam.
Kafanı dikkat et. Tamam. Kamera çekiyor.
Yapma be. Şunu acil kurtarmamız lazım.
Dikey bile çalışabilirsiniz ya. Var aşağı.
Nasıl saldırdı öyle? Dur, dur salacağım, dur, dur salacağım.
O zaman biraz önce oynak yapan buymuş.
Olabilir.
Abi kameraya.
Hadi bakalım. <laughs> Güzellik.
Palazlara özgürlük.
Uhu.
Helal.
Nesin be? Oradan dedim çalışarak geleyim.
Ya oradan zaten atladı ya ilk hani biz geldiğimizde.
Ha, çalışarak geleyim dedim, şuradan geldim.
Gençler aşağıda 8 metrede ama yani güzel şeyler var.
Aha aha aha. Lambuka.
Ramko geldiler mi?
Geldiler.
Hadi al al Ramo al. Eğildim ben.
Eğildim abi, hemen yapıştırıyoruz.
Hadi Ramo bu tarafa, Ramo atsana, arkandalar. Kamera. Açık mı?
Kamerayı çevir abi.
Şey.
Aldı.
Aldın mı? Oho oho ah bıraktık.
Aldı. Bıraktı.
Peşinde peşinde peşinde.
Alır alır.
Ramo. Hadi Ramo.
Aldı bıraktı.
<laughs> Çok iyi çok iyi hadi. Tamam oyunu bulduk.
Bak arkasından geldi. Döndü. Önünde. Atıyorum abi bir saniye.
Hadi tamam ben eğildim.
Tamam. Aslında popur bu da.
Ha popur da var, her şey var isterseniz. Şeyde. Yok bence jike daha şey. Hızlı yap Ramo, çok hızlı yap.
Popur. Pop. Baba baba.
Of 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 aldı bak, aldı bıraktı. Hızlı yap Ramo. Ramo çok hızlı yapacaksın. Ha. Çok hızlı çok hızlı. Lambuk öyle seviyor.
Popura şap diye atlıyor ya.
Popur da var. Çıkarayım mı?
Abi kolaydaysa versene.
Kolay değil.
Oo geldi.
Aldı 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 aldı.
Oh, bıraktı. Oh, ah bıraktı.
Ha bırak.
Altımızda geziyor. Altımızda. Altımızda var.
Geliyor peşinde, bak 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 bak, dolu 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 dolu.
Oo bir baraküda vardı sanki.
Baraküda mı?
Sanki baraküdaya benzettim. Bak bunlar palaz.
Aha kuzu palaz.
Dolu dolu, palaz palaz da var, her şey var. Of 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 of.
Abi sen şey versene.
Dur, popur mu istiyorsun?
Popur ya. Popur. Nerede benim popur?
Hemen vereyim. Büyük popur değil mi?
Aha.
Hoppa bıraktı yavaş.
Tamam, bıraksın önemli değil mi? Size gelmedi.
Yok yok bize gelmedi.
Her şey yolunda.
Bir saniye gidiyor yine. Yazın değil mi o zaman?
Ramo arkasında bir sürü vardı. Ne taraftan geldi onlar? Ramo bu tarafa. Veya bilmiyorum. Şuradan geldiler değil mi?
Aynen abi.
Daha çok kıyı tarafta var.
Altta geziyor. Altta geziyor.
Geziyor mu?
Aldı bıraktı namussuz.
Vallahi mı?
Ha. Nereye getirdim? Aşağıda başladılar hadi. Oho.
Aldım da. Helal olsun.
Uhuhu, harikasın
Oo, çıktı.
Kopardı mı?
bebek.
Çıktı. Bir daha aldı.
Harikasın. Aa, bıraktı.
Bıraktı mı?
Ya bunlarla böyle oynayacağız zaten. Aa, aldım bak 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 burada aldım.
Oho bir de aldı.
Oo,
Oho çok.
Burada aldım.
güzel. Güzel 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 güzel. Boy da güzel.
<laughs>
Her an burada alabilir.
Hadi bakalım. Oho çok büyükler. Bak şimdi bak tayırı burla alacağım bak.
<laughs>
Hadi. Getirin yanıma getir. Bak bak peşinde
Vurdu.
Alayım mı bunu?
peşinde.
Abi alacaksan
Alayım, yerseniz alacağım.
ben yemem.
Ben de yemem. Uf güzel boy. Göster kamerayı. Lan kapısını kırdırma Ramon.
Dur.
Uf.
Dur, tamam tamam. Dur sakin ol.
Sakin ol. Kameraya bir gösterip sonra. Bir kameraya göster.
Kameraya göster abi de.
Üzgünüm.
Oho güzel bu. Oho.
Helal.
Mahvetti hayvan.
Ben almış mıyım ya? Hayır almamışım.
Ay sen şey diyorsun.
Arkasından geliyordu da.
Oo, arkasında bir sürü bir sürü. Baba bunu bile takip ediyor.
Aldım.
Aldı. Uhu, çok güzel. Kamerayı çevir.
Aldım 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 aldım.
Çok güzel. Çok güzel boy. Hadi bakalım. Oo.
Oo bu boy güzel gibi ya.
Güzel güzel. Büyük büyükleri geldi ya. Hadi bakalım. Bravo Salih Usta. Evet, o güzel basıyor.
Kalaması mı çıkıyor?
Oho.
Ha bu şeymiş.
Aa palaz geldi. Oho çok güzel. Çok güzel. Of of çok büyükler var. Ramo takılmış mı?
Takıldı, koparttı, iğneyi yedi.
Yemin et.
Ha.
Yapma be. O güzel palaz. Güzel palaz. Eline mi soktun?
Evet, hayvan şey yap.
Evet görelim balığı görelim. Çok güzel.
Balığımız burada.
<laughs>
Bunu hemen bırakacağız arkadaşlar.
Evet.
Hiç tekne için almayacağım.
Alınca böyle oldu böyle.
Tekne kan revan oldu biraz tekne.
Dur dur elime batıracağım şimdi.
Dedim de. Bu
Şey var istersen bez var.
ha, bezle ben şuraları hemen
Hadi hadi.
Hadi bakalım nasıl geldi.
Eyvallah.
Aa aşağıdalar.
Altımızda hala geziyorlar arkadaşlar.
Ramo dikkat et.
Gördüm ben.
Kopardım be şey iğneyi falan Ramo.
Abi hiç uğraşma, ben yıkayacağım zaten.
Tamam.
Hiç uğraşma.
Ya
Arkadaşlar yakala bırak yapıyoruz.
Evet.
şimdi kolay oldu ya.
Sabah 4'ten beri
<laughs>
büyük balık peşindeydik.
Hedefimiz Laos'tu.
Hedefimiz Laos Sinarit ama hayaller gördüğünüz gibi gerçekler lambuka.
Silikonlarla, jiglerle. Güzel bir koy bulduk. Hayaller cumartesi, gerçekler salı öğleden sonra. Kuzu palazımız da var. Güzel ama.
Aynen, kuzu palazları da güzel.
Tam keyiflik. Hadi bakalım.
Boylar güzel.
Of, alma işte ya.
Aldın be.
Alma ya.
Alma lan, lambuka aldı, alma diyor.
Of, of, al.
Alma diyor adama bak.
Alma diye.
Of of of, peşinde de var. Güzel. Ama ufak galiba.
Bu bayağı ufak herhalde. Çırpınamıyor bile.
<laughs>
Gel lan.
Her yer lambuka.
Her yer lambuka.
Aa palaz lan. Bir dakika.
Yok ya, lambuka, iri lambuka.
Lambuka mı?
Şurada bir tane palaz var.
Ha.
Ne yapacağım ben şimdi seni?
Ne yapacağım ben şimdi seni? Hadi bakalım gezdir öyle.
Al bakalım.
Koparıp götürme şey. Nasıl yapalım? Kepçe de yok galiba teknede.
Kepçe var abi.
Hı?
Şunun altında.
Bırak şimdi.
Hı?
Ramo nasıl yapacağım? Bak aman gözünü seveyim. O kamış kırılırsa mahvolurum ben. Biterim, yanarım.
Adam tekneyi mi düşürsün, kamışı mı düşürsün? <laughs>
<laughs> Hepsini birlikte. Eline sokma da. Önce sağlığını. Ağzında diş var mı onun? Yok galiba. Heh, Ramazan güzel tuttu onu ya.
Aslan parçası.
Hadi bakalım.
Salıyoruz seni.
Renge bak, çok iyi ya.
Senin sahte küçük ya, daha çok geliyor.
Evet.
Evet, bunu da sağlık.
Hayır, yakala bırak bile yani işkence oluyor neredeyse ya. <laughs> Uğraşıp duruyoruz hayvan. Bir daha atayım, bir daha yakalamayayım.
<laughs> Yakalım.
Arasında büyükleri var ama.
Var var, büyükler var ya. Teminki bayağı büyüktü. Bir beni kurtar.
Evet, son atışımızı da yaptık. Şimdi toparlanıp gidiyoruz. Yoksa gidemeyeceğiz.
Yoksa bunlar hep buralarda.
Sahtemiz şöyle Willy arkadaşlar. Pardon, Willy diyorum. MV Willy beni andı. Senin kullandığın mı Willy'ydi?
<laughs> Sevinç girdi.
Ha, Sevişgir. Ben MV'yi kullandım. Bu sahteyle çok güzel avlar yaptık. Beni takip edenler bilir. Trallerin içinden geçtik. 1,5-2 kilo trallerin.
Sevişkenin hangisiydi abi? Onu da gösterelim.
100 kilo.
<clears throat> Sonra reklam yapıyor olmasın. Şöyle küçük. O 14 grammış lan bu.
Çok iş Zebra Mix.
Ha, evet.
Pembe herhalde. Pembe zebra. Nasçi.
Golden, golden.
He? Pembe işte.
Golden mu deniyor?
Ha, golden pembe öyle bir şey.
Golden pink. Golden pink.
Golden pink.
<laughs>
Makinamız Nasçı'ymış. 2500'lük. Kamışımız da RX diyor.
Bay bay.
Daiwa.
Daiwa.
RX.
Evet.
Luregi.
Güzel aksiyonlu bir av oldu. Tabi biz sabahın köründe hedef balıklarımız bu değildi aslında ama 4 kaç 5'te mi çıktık abi?
Evet, 5.30'da sonra.
5'te. Gel şöyle sen de görsünler size. Gel gel.
Çok utanıyorum.
Olsun, ben de utanıyorum, ne olacak?
<laughs> Ben de.
Aileyiz artık. Ahmet abi Köyceğiz'den.
Türk ama.
Türk Ahmet. Medeniyetin tam böyle merkezi.
Evet tabii.
Marmaris'e kaç kilometre?
65.
65.
Fethiye 65.
<laughs>
Akyaka 37. Göcek 37.
Tam böyle ortasında.
Dünyanın merkezi.
<laughs> Dünyanın merkezi.
160 Bodrum, 160 Kaş. Devam edeyim mi?
Evet abi.
<laughs> İzmir 300, Antalya 300.
<laughs> Hepsi öyle mi?
<laughs> Gerçekten.
Vallahi şaka yapıyorsun.
Gerçekten. Yok yok gerçek. O yüzden <laughs> Gel.
Vay be. Ramazan abimiz de var. Sen de gel abi.
Üşendi.
<laughs> Üşendi.
Üşengeç.
Merhabalar arkadaşlar. Rast gelsin diyorum.
Ramazan abimiz
Antalya.
tanıyan bilir. Antalya'dan üşengeç balıkçı. Kanoyla
Botla.
bu kadar var mıydı abi?
Nacizane vardı.
Harbiden bu kadar.
Bu kadar vardı.
<laughs> Kuzu çekti abi.
<laughs> Bu kadar vardı.
Yani ne kadar sürdü? Kaç saat sürdü?
Yarım saat sadece beni sürükledi, öyle söyleyeyim.
Senin bir de kürekliydi değil mi? Pedallı değil.
Kürekledim.
Büyük başarı.
Denk geldi, oldu. Devamı da oldu. Başka kuzularımız da var yine. Antalya'daydık, böyle gidelim.
Bakmak isteyenler üşengeç balıkçı. Buraya da yazarım zaten. Oradan bakıp takip edebilirler. Ayağına sağlık abi.
Sen de çok teşekkür ederim.
Memnun oldum tanıştığıma.
Güzel bir video. Güzel bir içerik. Eğlendik.
Hedeflediğimiz balıklar olmadı ama son dakika böyle artık güzel oldu.
Kısmet diyelim.
Harika oldu.
Sürü girdi.
Süper. Çok iyi.
Biz ne sürüsü diye meraktan oltayı yapıştırdık. Lambukaymış. Altında da kuzu palazları vardı.
Kuzu palazı.
Yine 1 kilo, 1,5 var mıdır?
1-1,5 kilo arası.
1-1,5 kilo. Yakala bırak yaptık. Kamera çekebildiyse onları da zaten izlemişsinizdir. Herhalde 4-5 tane yaptık.
Evet evet.
Değil mi? <clears throat>
Bırakanlar, kaçıranlar.
Aynen. Daha fazla da tutmak istemedik zaten. Teknenin de her yeri kan oldu.
Ortalık biraz kan oldu.
Kuzu palazı, işte lambuka, yazılı orkinos, palamut, başka ne, liça. Bu tür balıkları aldığınız zaman Güçlü balık olduğu için ve kurtulmaya çalıştığı için etrafı kan edebiliyor. Sorun değil, zaten tekneye yıkayacağımız için.
Evet.
Üstümüz başımız kan olmadıysa sıkıntı yok abi. Tamam.
Elimiz bugün de balığa değdi.
Aynen aynen.
Annemin İran halıları kan oldu diye.
<laughs> O zaman kapatalım.
<laughs> Evet.
Evet.
Herkese rast gelsin.
Bayağıdır zaten. Aynen, bayağıdır video atamıyorduk herhalde. 3 ay oldu mu? 3 ay olmuştur. Ha, biz bu arada 3 ay yatmadık. Deniyoruz. Ama böyle kayda değer balık yok. Yani ufak laos çıkıyor. Onu yakala bırak yapıyoruz zaten. Onun dışında lokum balıkları çıkıyor. Küçük balıklar çıkıyor.
Kendimden de biliyorum onu. Yani benim de YouTube kanalım var. Şu anlamda söylüyorum.
He?
Hani insanlar diyor hani YouTube'a video atmıyorsun, video atmıyorsun.
Aynen.
Yani bu iş hemen gerçekten çok kolay bir şey değil. Yani şu anlamda söylüyorum. Yani size izletilebilecek değerli bir video olursa ancak bu size izlenebiliyor, YouTube'a atılabiliyor. Yoksa hani ufak tefek balıklardır, şunlar bunlar, hani yine balığa gidiliyor vesaire. Bazen balığa gidiliyor, balık olmuyor. Bazen balık oluyor, kamera olmuyor. Yani bu da bazen denk gelebiliyor.
Aynen.
O yüzden bazen videoların arası baya bir boşluk olabiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Ama insanlar emin olun çalışıyorlar yani.
Tekne aldık ya. Daha ne yapalım?
Ne çekti? <laughs> Daha nasıl çalışalım?
Değil mi? Karada balık, kenarda balık yok dedik. Tekne aldık. Daha denizde de bulamadık ama.
Sonra kenarda bulduk.
<laughs>
Çok ilginç değil mi?
Evet abi, nereden
Ya o zaman tekneyi biz yine satalım, kıyı avcılığına devam edelim.
<laughs>
Ben de botu kanoyu bırakayım artık.
Bu çok iyi oldu.
Yani şeyden devam, kıyıdan devam.
Şuradan kıyıdan atabilirdik aslında.
Şimdi tekne benim için hani nasıl derler, bilinmez bir şey.
Evet.
Evet.
Keşfetmeye çalışıyorum.
Ya çok çok keyifli.
Hani kenardan tamam.
Denizin üzerinde olmak bambaşka. En önemlisi.
Bambaşka.
Bunu zaten muhtemelen üçümüz de kanoyla başladık bu işe.
Aynen.
Tabii tabii tabii.
Hani üçümüz de hani bir yer, çünkü dedik ki işte kıyıdan her zaman gidilmiyor, atılmıyor, kalabalık oluyor, şudur budur vesaire, her yere giremiyorum, çıkamıyorum gibi derken kanoyla başladık. Ben botla devam ettim. Ahmet Badim de botla devam etti.
Kano, bot, gene bot.
Sonra yine işte tekneler vesaireler. Bakalım neler olacak Allah bilir. Ondan sonra denizaltı mı olur artık ne bileyim.
Sonumuz yelkenli'de yaşamak.
Ya en basitinden buraya şu an giriş yok karadan.
Evet.
Biz de denizden Ahmet abiyle işte Ramazan abi koyu göstermek için girmiştik. O ara balık girdi. Bizim de şansımız oldu.
Evet.
Siz de işte videoyu izlediniz.
Çok da keyifli oldu.
Aynen. Yoksa yorgun bir şekilde
Teşekkür ederiz. <laughs> Evimize gidiyoruz.
daha şimdi çıkacağız.
Evet.
Tekneyi çekeceğiz.
Evet.
Oradan yıkamaya gideceğiz.
Evet.
Ondan sonra garaja sokacağım. Benim tekne denizde durmuyor. Sürekli atçek yapıyorum ben tekneyi. Yani kolay değil. Biraz uğraştırıyor. Garaj kapısı da dar.
Ama bu keyfe değer.
Keyfe değer canım. Yani şu an 10 numara. Yani sabah
Yani manzara da gerçekten şahane.
<laughs>
Bence bir manzarayı da şöyle bir göster.
abi Burası Marmaris'te bir koy. Şöyle göstereyim, zaten bilen yeri tanımıştır. Normalde karadan geliş de var ama işte yaz sezonu biliyorsunuz Marmaris, Muğla, Antalya yangın bölgesi olduğu için bile kapattılar girişleri yazın. Herhalde bir ay sonra açılır. Yağmurlar başladıktan sonra. Kenardan da gelinebilen bir yer burası ama yolu zor.
Yani gelin, evet.
Yolu zor. Her araba gelmez.
Normal araçla girilmez. Evet, kesin gerçek.
Yani benim arabayı biliyorsunuz. Hani benim arabayla işte zorla iniyorum. Öyle söyleyeyim aşağıya. Ama çok keyifli. Marmaris'imiz, Muğla'mızın, Gökova'mızın, Gökova Körfezi aynı zamanda. Her yeri ayrı güzel. Memleketimizin her yeri ayrı güzel.
Sahip çıkalım, koruyalım.
Aynen.
Kesinlikle.
İyi bakalım arkadaşlar. Bir sonraki av videosunda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. Üşengeç Balıkçı Türk Ahmet Instagram sayfalarında paylaşıyorum.
Rast gelsin.
Takip etmek isteyen olursa oradan da takip edebilir. Beni de videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı unutmayalım. Abone de olursanız çok güzel olur. Herkese rast gelsin.